Merhaba arkadaşlar. Oyuncak Kafe'ye
Hoş geldiniz.
Miau, miau, miau. Merhaba.
İlk müşterimiz geldi bile. Merhaba kedi. Sana ne getirmemi istersin?
Taze balık istiyorum. Miau.
Hah, Ayşe'cim balığımız var mı?
Evet. Aa, hayır, balık kalmadı Nicole.
Kedi balık istedi, ne yapacağız?
Hay aksi, ne yapsak ki?
Sorun değil. Ben 2 dakikada tutup gelebilirim. Top havuzunda balık tutabilirim. Aa, havuz boş. Benim balık tutmam için havuzun dolu olması gerekir. Aa, kamyon geliyor. Harika. Kamyon bana top getiriyor. Ha, işte şimdi balık tutabilirim. Tuttum. Bu çok kolaydı.
Evet, balık içinde şunları hazırlayayım. Ah, hoş geldin.
Geldim. Bak.
Aa, kocaman bir balık tutmuşsun. Hı, balığı kızartmadan önce temizlemek gerek. Pullarını alalım.
Ben de tavayı hazırlayayım. Yağ dökeceğim.
Evet, kızartabiliriz.
Balığımız kızardı.
Servis tabağı hazır.
Miau. Mis gibi kokuyor balık. <laughs>
Evet, işte geldim. Afiyet olsun kedi.
Çok güzel.
Evet, kedi balığı sevdi sanırım.
Evet, yakınlarda bir gölün olması ne kadar iyi bir şey.
Kesinlikle. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Bugün yeni salıncağımız geliyor. Buraya güzel oldu.
Merhaba.
Aa, müşteri geldi. Aa, domuzcuk ailesi. Hoş geldiniz.
Karnım çok aç, karnım çok aç.
O zaman hemen karnını doyuralım George. Ne getireyim size?
Ben hamburger ve patates kızartması istiyorum.
Ben sadece patates kızartması.
Ben bir şey istemiyorum, teşekkürler. Şöyle düzeltelim şuraları.
Ayşe'cim sipariş aldım. Bu arada yeni salıncağımız çok güzel oldu. <laughs> Ne yapacağız? Hamburger ve patates kızartması.
Tamam, hemen yapalım.
Ben hamburgeri hazırlayayım.
Ben de patates kızartayım.
Etimizi güzelce kızartalım.
Hamburgerin yanında vermek için parmak patates yapacağım.
Salata ve domates.
Parmak patatesler hazır. Şimdi de değişik şekillerde sadece patates kızartması hazırlayalım. Spiral patates yapacağım. Ve çevirelim.
Başlığı değiştirelim. Tırtıklı patates yapalım.
Üzerine biraz da baharat ekelim.
Evet, siparişler hazır Nicole.
Hemen götüreyim.
<laughs> Çok acıktı Peppa.
Ben de George. İşte siparişiniz geldi.
Yaşasın. <laughs>
Beni bekle.
Hamburger. Hop.
Bu patatesler çok güzel.
Of, çok acıktım Judy. Bakar mısınız?
Ah, merhaba Nick, merhaba Judy. Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Bizim karnımız çok aç, yemek yemeye geldik. Nick, kabak sandalye yiyelim mi, ne dersin?
Aa, hiç fark etmez. Çabuk olsun da.
Biz iki kabak sandal alabilir miyiz lütfen?
Tabii ki hemen gidip hazırlayalım.
Umarım bir an önce gelir. Hı hı.
Ayşe'cim, Nick ve Judy için kabak sandal yapacağız.
Tamam, hemen yapalım.
Ayşe'cim sen kabağı hazırla, ben de etten kıyma yapayım.
Hı hı. Uzunlamasına ortadan ikiye kesiyoruz. Bir kaşık yardımıyla iç kısmını boşaltalım.
Ayşe, bu kadar kıyma yeter mi?
Evet.
Tamam, o zaman şimdi soğanları yapabilirim.
Soğanlar.
Üzerine peynir gelecek.
Fırına verelim pişsin. Servisler.
Of Ciddi, galiba gelmeyecek bu yemek.
İşte geldi.
Heh, geldi işte. Kalk Nick.
Ha. Vay, çok güzel görünüyor.
Çok da lezzetli.
Beğenmenize sevindim. Bir şey daha isterseniz seslenirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bundan daha sık yemeliyiz.